Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Daha önceki bir videomuzda Samsung kişileri ana ekrana koyma özelliğini göstermiştik. Bakın burada üç bin yaklaşık izlenme var. Bu ne yapıyor bizim? İşte Android telefon kullanan yaşlı ebeveynlerimiz varsa onlar için kolaylık oluyor. Veya işte iş yerinde çok sık görüştüğümüz kişiler varsa hızlı bir şekilde aramayı sağlıyor bize. Samsung için bu böyle bir video yapmıştık. Şu an Xiaomi telefonda biz rehberimizdeki bir kişiyi ana ekrana nasıl ekleyebiliriz, onu göstermeye çalışacağım. Bunun için yapacağımız işlem çok basit bir işlem. Bakın burada var, Adana Metal diye eklemişim ben buradan. Direkt basarsam arama işlemine geçebilirim. Buradan kaldıralım. Bakın kaldır butonu yapıyorum. Nasıl ekleyeceğim? Rehbere giriş yapıyorum. Adana Metal'i seçiyorum. Sağdaki üç noktayı seçiyorum. Buradan ise ana ekranı ekle diyorum. Gördüğünüz gibi şu an ana ekrana gelmiş oldu. Buradan hızlı bir şekilde arama yapabilirim. Evet arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'de faydalı bilgilere buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.